Ey be. Sonunda nihayet kaçabildim. Biraz zor oldu kaçmak ama. Ulan o genç arkadaş var ya. Harbi iyiydi de o kaçamadı. Vallahi onu üzülüyorum ben ya. Onu hemen yakaladılar. Ve bense kaçtım. Beni fark edemediler ama fark edebilirler yani her an için. Sen ne yapıyorsun Ufuk dostum? İyisin, iyisin inşallah.
Evet dostum, nihayet kaçabildik. Ulan genci arkadaş orada kalmayaydı iyiydi ha. Artık ben de senin yeni arkadaşın olduğuma göre yola seninle devam edeceğiz. Öyle değil mi dostum?
Aynen vallahi. Ufuk biz bir yandan kaçalım da. O Reşat komiser giller bizi arıyordur hala ha. En son eski iş ortağım Selami ihbar etmişti bizi. Hadi gidelim. Bir önce de polisler bizi yakalamasın.
Var ya. 2 gündür burada duruyoruz. Harbiden burası çok güzelmiş be Tarık'cığım. Ellerine sağlık yani, teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Bir de burası çok pahalı bir otel. Hayırdır, senin bu kadar paran var mıydı ya?
Sağ ol Ufukcuğum. Teşekkürler. Teşekkürler. Parayı nereden bulduk kısmına gelecek olursak da geçen gün almıştım yani Selami'den. İşte onunla geldik buraya. Nasıl, güzel mi otel?
Güzel olmaz mı dostum? Ayıp ediyorsun. Da bundan sonra ne yapacağız? Onu sorabilir miyim acaba sana bir?
Vallahi birader yapacağımız iş şu. Bundan sonrası ver elli Gürcistan. Gürcistan'a kaçacağız. Biz şimdi aşağıdan yemeğimizi alıp gelelim. Ondan sonrasını yemeğimizi yer düşünürüz. Gerisine bakarız yani.
İyi misin?
İyiyim be komiserim. Asıl size sormalı.
Önder o değil de bu bizim Selami Bey'in tutuklattığı Tarık ile Genco arkadaşın durumu nedir acaba?
Efendim siz hazır sorduğunuz da oradan geldi aklıma. Bu Tarık kaçmış ve kaçarken de koğuş arkadaşı Ufuk'u da almış yanına.
Ne, kaçtılar mı? Hem de yanına koştu arkadaşını da alarak ha. Ulan var ya siz bittiniz lan, sizi ben burada makara yapacağım, bekleyin siz. Önder, madem kaçmışlar o zaman sen otoparka inip oradan 3 polis arabası hazırlat çünkü bunlar herhangi bir sıkıntı çıkarabilirler.
Tamamdır komiserim. Bunlar hapı ortağı Selami'yi dolandırıp ondan sonra hapse girip sonra kaçan Tarık değil mi bu ya? Ulan var ya, yanına koğuş arkadaşı Ufuk'u da almış ya. Haberlerde gördüm ha. Görmesem tanıyamayacaktım yani. Ulan bunlar kim böyle ya? Arkadaş hangi aklı hangi cesaretle gelebiliyorlar buraya ya? Hem de yüzsüz gibi. Ulan siz var ya, sizin gibiler yüzünden yemin ederim dünya battı ya. Ben hemen sizi Reşat komisere ihbar edeyim de aklınız başına gelsin bir. Şunlara bak ya. Otelime gelip kuruldukları yetmiyormuş gibi yemekleri de aşırıyorlar ya. Aşırı arsızlık yapıyorlar bunlar.
Oğlum siz var ya şeytanın pabucunu ters giydirirsiniz ha.
Ufuk, bu yemekler cidden güzelmiş ha. Var ya, bir an önce kaçalım yoksa Reşat komiser ve ekibi bizi birazdan her an haşat edebilir yani, o kesin.
Hadi dostum kaçalım. Nereye gidiyorsunuz lan? Oturun oturduğunuz yerde. Sizi polise şikayet ettim. Biraz sonra polisler sizi almaya gelecek. Ulan hem hapisten kaçın hem de benim otelimde rahatça yemek yiyin he. Siz bunu mu düşündünüz oğlum cidden he? Birazdan polislere anlatırsınız kendinizi.
Siz Tarık Tuzcu ile Ufuk Gülmez ellerinizi başınızın üstüne koyup diz çökün, sizi tutukluyorum.
Teslim oluyorum komiserim. Ateş etmeyin.
Ben de teslim oluyorum komiserim. Komiserim çok sağ olun ya. Bu embesilleri tutukladığınız için. Bunlar yüzünden az kalsın iş yerim batacaktı ya. Ne demek Hakan Bey? Biz teşekkür ederiz. Ulan iyi ki var ya şu iki salaktan rahatça kurtulduk ya. Bu sefer hiç sıkıntısız, olaysız. Bu da bizim mutlu sonumuz olsun. Mutlu sonları severim Reşat komiserim. Hadi o zaman biz de bir yemeğimizi yiyelim. Bu 24 Bölümlük maceramızın sonunu getirelim.
Aynen vallaha 24 bölümdür koştur macera koştur macera yorulduk ya. Bari bundan sonra emekli olayım da rahatlayayım.